Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar dokuz on beş Ekim haftalık burç yorumları. Bakalım gökyüzü sevgili aslanlar için bize neler söyleyecek güzellerim. Şimdi bu hafta Venüs'ün burç değiştirme olayı var ve sizin para evinize geliyor. Venüs zaten e, bir nevi hani hem aşkı, ilişkileri, e, mutluluğu, huzuru, sanatı temsil etse de aynı zamanda finansalı da e, temsil ediyor. Yani finansal varlıkların da bir göstergesi olarak astrolojide karşımıza çıkıyor. Ve ikinci evinize geliyor olması, Başak Burcu ile birlikte geliyor olması sizin e, finansal anlamda belki de bugüne kadar gözden kaçırdığınız bazı ufak detaylardan kazanç fırsatları yakalayabileceğiniz anlamına geliyor. Yani bir e, yatırımınız vardır ya da bir konuda e, gelecek odaklı düşünüyorsunuzdur finansal konularda ama işin bazı detaylarını belki şimdiye kadar gözden kaçırdığınız durumları fark ederek daha fazla kazanç elde etmek, bir şeyi keşfetmek ve e, buradan kazancınızı arttırmak e, durumları söz konusu olabilir. Aynı zamanda e, iş arayışında olan arkadaşlarım varsa yeni iş bağlantıları, e, tokalaşmalar, anlaşmalar, iş anlaşmaları, sözleşmeleri yapabilirsiniz. İş başlangıçları için güzel bir hafta sevgili aslan burçları için. Aynı zamanda e, eğer ki kendi işinizi yapıyorsanız ya da bu konuda bir girişimde bulunmak istiyorsanız bu hafta aslında bunlar için güzel bir hafta. E, belki de uzun zamandır yapmak istediğiniz o iş girişiminiz için gerekli enerjiyi bulduğunuz, önemli adımları attığınız bir hafta olabilir bu hafta içerisinde. E, bu hafta on Ekim'e geldiğimizde Venüs'ün bu kez Satürn'le bir karşıt açısı olacak ve burada aslan burçları gelir gider dengesini sağlamak, e, borç alacak ilişkilerini yönetmek konusunda önemli sorumlulukları e, üstlenecekler gözüküyor. Eğer bir borcunuz varsa bu borcun kapanması, ödenmesi durumları söz konusu olabilir. Hatta yeni yatırımlar planlıyorsanız, bir şeyler satın almak istediğiniz e, durumlar varsa bu haftadan itibaren e, bunlarla ilgili bir takım e, fırsatlar elinize geçebilir. Hatta hani bir borcu kapattıktan sonra belki e, gelirinizde bir artış olacak. Hani her ay diyelim bir şey ödüyordunuz, artık ödemeyeceksiniz. Taksiti bitti belki o aldığınız şeyin. E, elinize para geçecek. Bu parayı da güzel istediğiniz gibi daha farklı alanlara e, yatırmak, yönlendirmek için fırsatlarınız, kaynaklarınız olacak gözüküyor. İş konusu ve parasal konular bu hafta aslanların çok gündeminde. E, fakat aşkla ilgili de gelişmeler yok değil sevgili aslanlar. Özellikle de Mars'ın Satürn'e yapacağı üçgen açı e, evlilik konularını çokça gündeminize taşıyacak. Bekar olan aslanlar için e, öncelikle söyleyelim. E, hayatınızda birisi varsa onun ailesiyle tanışma, Hatta aile tanışmaları, hani uzun süredir devam eden ilişkilerde bu hafta aslanlar için söz konusu olabilir. Sizin aileniz, onun ailesi ya da siz onun ailesinden, yakın çevresinden birileriyle e, tanışabilirsiniz bu hafta içerisinde. Eğer ki e, ilişkiniz yoksa, yalnızsanız bu hafta e, evlilik odaklı ilişkiler, eğer ciddi ilişki düşünüyorsanız gelecek vadeden ilişkiler içerisinde olma potansiyeliniz yüksek gözüküyor. Özellikle de e, iyi bildiğiniz, iyi tanıdığınız insanlar diyor bunlar. Yani e, yabancı ilk kere ilk kez tanışacağınız kişiler değil de bildiğiniz, tanıdığınız, belki hatta ailesini tanıdığınız, işte sizin arkadaş çevrenizden olan kişilerle bir takım diyaloglar, ciddi ilişkiler bu hafta aslanlarda söz konusu olabilir gözüküyor. Ve bu haftanın en önemli gündemi biliyorsunuz ki bir güneş tutulması yaşayacağız sevgili aslan burçları. Ve e, bu tutulmayla birlikte bir konuda beklediğiniz bir haberin uzun süredir hani bu haber ne zaman gelecek dediğiniz bir haberin elinize geçmesi söz konusu olabilir. Bu haber hayatınızın genelini ilgilendiren, belki de kadersel anlamda yolunuza şekil ver-, vereceğiniz bir haber olabilir. Yani ben sadece ufak tefek haberlerden bahsetmiyorum. Gerçekten hani bir yerden haber gelmesi, bir kurumdan gelen haber olabilir. Ee, bir e, ilişkinizle ilgili önemli bir gelişmenin haberi olabilir. Hani sizin hayatınızda gerçekten bir değişiklik yapmanızı sağlayacak önemli haberlere işaret ediyor burası. Aynı zamanda eğitim hayatı yarım kalmış olan aslanlar, bir konuda eğitim almaya başlamış ama bu eğitimi yarıda bırakmış olan aslanlar. Eğitim deyince aklınıza sadece lise, üniversite, yüksek gibi konular gelmesin. E, biliyorsunuz günümüzde eğitimi her şekilde alabiliyoruz. İnternetten e, de eğitim alabiliyoruz ya da okullarımız bittikten sonra kısa süreli kurslara katılıp e, yine kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Belki sizin almak istediğiniz bir eğitim vardı. Ya başladınız yarım kaldı ya da hiç alamamış olabilirsiniz. Ve gökyüzünün bu konumu der ki aslanlar için o yarım kalan eğitimleri tamamlama ya da artık bir şekilde başlama zamanı geldi. Ve e, aynı zamanda sevgili aslanlar, eğer ki e, bir ev ya da arsa satın alma gündeminiz varsa, e, ben hani bu yeri satın almak istiyorum ama işte e, şuraya ödeme yapıyorum, işte ne bileyim tekrar hani bir borca girmek istemiyorum, e, ya da hani bir yerden elime para geçsin de E, beklediğim yerler var. İşte şunlar şuralardan para gelsin de öyle bir yer almak istiyorum diyen aslanlar için. E, bu hafta gerçekten müjdeli ve güzel haberlerin yolda olduğu bir hafta olabilir. O satın almak istediğiniz yerlerle ilgili e, elinize para geçişleri söz konusu olabilir. Siz de bunu çok hızlı bir şekilde değerlendirebilirsiniz gözüküyor gökyüzü. Bu hafta daha çok finansal konular, parasal konular gündeminizde, ilişkilerle ilgili de e, onun çevresiyle, ailesiyle tanışma ya da aile aracılığıyla birileriyle tanışma durumları söz konusu olabilir. Yalnız olan aslan burçları, e, belki hani bir arkadaşınızın yakını ya da aileden hani birilerinin önerdiği ya da işte tanıştırmaya çalıştığı sizi kişiler varsa böyle bir bir araya gelme durumları bu hafta söz konusu olabilir gözüküyor. Şimdi astroloji biliyorsunuz ki çok fazla detay içerir. Çok detay verir, nokta atışları yapar ama bunun için bizim sizin doğum haritalarınızı görmemiz gerekir güzellerim. Bunun için ne yapıyorsunuz? Aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı iletiyorsunuz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye oluyorsunuz. Sonra bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekenleri size söylüyor olacak. Eğer ki doğum saatinizi bilmiyorsanız yine sitemize üye olup bize mail iletebilirsiniz. Ben doğum saatimi hesaplatmak istiyorum yazdığınızda bize nasıl başvurmanız gerektiği size mail olarak iletilecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.